E halbuki Ümmem-i Salife'nin sebebi mahivleri olan her suç şu asırda aramızda eksiksiz mevcut. Ümumi bela gelmiyor. Fakat belalar da eksilmiyor, devam ediyor. Demek ki içimizde ilahi emirlere karşı isyan edenler var. Yani belki de o Hacı seni darıltmayayım, belki de ben. Sen darılmayasın ama yok. Belki de o asi ben. Mümkündür. İşte benim yüzümden memleket tahammülsüz bir kış geçirir, tahammülsüz bir yaz geçirir, susuzluk olur, Allah esirgesin hastalık olur, çeşitli beliye birbirinin arkasından gelir. Buradan çıkaracağımız şudur: memleketi bir afet istila ederse, bu afetin gelmesine sebep benim diyebilir. Her mümin bu afetin sebebi benim Rabbimle olan muamelemdeki sakatlıktandır. Benim şumluğum, benim günahımın çokluğu bu afetin gelmesine, bu beliyenin istilasına sebep olmuştur deyip istiğfar et.